Selam. Sakın geçme, dur. Ben de artık sahte sipariş yapıyorum. Ve kalemler için bunlar. Hadi sizle birlikte geçelim kalemlerimize. Bu. Hadi geçelim. İlk önce size markerları göstereceğim. Bunlardan istediğiniz renkleri seçebilirsiniz. Geçelim. İşte markerlar. Hemen açalım. Ay, neyse. Şöyle 3 tane kırmızım var. Böyle 6 tane turuncu tonlarımız var. 2 tane sarı tonlarımız var. 2 tane pembe tonlarımız var. 6 tane mavi tonlarımızdan var. Böyle bir sürü yeşil tonlar var. Böyle yazılarını, sayılarına bakmanızı göstereyim. Böyle mor, sonra gri falan hepsi var. Size şöyle kaldırayım yukarıdan ve sayılara bakın. Sayılara göre isterseniz size şey yapabilirim. Neyse, çok uzattım, diğerine geçelim. Şöyle çok tatlış havuç kalemler var. İstediğiniz rengi söyleyebilirsiniz. Hatta hepsini de verebiliriz. Şöyle. Ya da istediğiniz renkleri söyleyin. Ben de size vereceğim. Bu kutunun içine koyacağım. Hadi diğerlerine geçelim. Şöyle Mr. Dye'dan aldım. Böyle başlık kalemleri var. Hangi rengi istediğinizi yazın. Ona göre size vereceğim. Bu arada bu yeşil. Şu da mavi. Haberiniz olsun. Göstereyim şöyle. İstediğinizi alabilirsiniz. Neyse, geçelim. Şöyle bir sulu boyamız var. Yeni aldığımız için üstünde biraz kirlilikler kalmış ama yıkayacağım, merak etmeyin. Faber-Castell şöyle bir tane sulu boyamız var. Şöyle göstereyim. Diğerine geçelim. 6 tane tahta kalemler var böyle. Kırmızı, mavi, siyah. Hangisini istiyorsanız verebilirim bunlardan. Bir de size küçük hediyelerimizi gösterelim. Şurada küçük tatlış hediyelerimiz var. İsterseniz bu tokalardan vereceğim size zaten hediye olarak. Burada gerçek sipariş değil bunlar. Sahte siparişler. Haberiniz olsun, hatırlatayım. Şöyle bunlar saçın uçlarına takılıyor. At kuyruğu yaptığınızda at kuyruğuna takılıyor. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz yani. Şöyle tokaları gösterelim. Bence çok tatlılar. Yorumlarınızı alacağım kesinlikle. Görüşürüz.